Tüm dinleyenlerimize merhaba. SPK'nın yasal uyarısını gördükten sonra bugün çimento bölümünde, özellikle taş toprak çimento bölümünde 2024'ün 3. dönem bilançosunda bir düello ve Fintables'ın özellikle tarama bölümünde temel analize göre bir kıyaslama yapıp düellonun galibini bulmaya çalışacağız. Burada bahsi konu geçen hiçbir şirket al sat tut tavsiyesi değildir. Hemen Fintables'ın tarama bölümüne başlayalım. Burada filtreleme bölümünden sektörü seçiyoruz önce. Buradaki sektörümüz taş toprak çimento. Sektörün piyasa değeri bölü defter değeri bizi ilgilendiriyor. Özellikle peg rasyosu üretmiş mi buna bakacağız. Enflasyon muhasebesi olduğu için firma değeri FAVÖK. Aynı zamanda öz kaynak karlılığı düelloda olmazsa olmaz. Toplam yükümlülüklerin toplam varlıklara olan oranı bizi ilgilendiriyor. Bu da kaldıraç ve en önemlisi satışlar diyerek düellomuzu peg rasyosu, firma değeri FAVÖK, piyasa değeri bölü defter değeri, öz kaynak karlılığı, satışlar ve kaldıraç oranıyla borçluluğu da işin içine dahil ederek bir düello sonucunu elde edeceğiz. Buradan sektörün özellikle taramasını başlatıyorum. Başlattığım zaman bir sonuç çıkıyor. Burada tek tek en iyilerin birbirleri arasındaki düelloyu alacağız. Özellikle kaldıraç oranı en iyisi olan hangisi diye ilk baktığımızda burada firmadan ilk sırada olan kaldıraç oranı en iyi olan Afyon. Satışları en çok arttıran, en çok satışı bu dönem bilançosuyla yapan kim diye baktığımızda Oyak Çimento. Öz kaynak karlılığı en iyi olan yine Limak DC ve Göltaş. Satışlarda en iyi olan Oyak Çimento ile Çimsa'ydı. Öz kaynak karlılığında da Limak DC ile Göltaş. Piyasa değeri bölü defter değeri en uygun olan Bursa Çimento, Göltaş. Firma değeri FAVÖK, özellikle enflasyon muhasebesine de tabi oldukları için burada da iki tane şirket ön plana çıkıyor. En iyisi Bobet, Bursa Çimento diyerek peg rasyosu üreten var mı diye baktığımızda herhangi bir şekilde peg rasyosu üretebilen yok. Bu sonuçlar elde edildiğinde düellonun birçok kıyaslaması çıkacak. Şimdi burada en iyilerden özellikle kaldıraç oranı en iyi olan Afyon'u diğerleriyle düelloya tabi tutalım. Afyon'u karşılaştırdığımızda Oyak Çimento ile 11'e 7 Afyon önde. Ardından Afyon'u Bursa Çimento ile karşılaştıracağız. Afyon yine 10'a 6 önde. Afyon'u Bobet'le karşılaştıracağız. Çünkü firma değeri FAVÖK açısından en iyisi Bobet gelmişti. 15'e 2 Afyon önde. Afyon'u bir de burada özkaynak karlılığı en iyi olan Limak DC ile Limak Doğu Anadolu Çimento Sanayi ile karşılaştıracağız. Burada en iyisi Afyon hepsini geçmişti. Bu en iyi kulvarlarda Oyak Çimento'yu, Bursa Çimento'yu, Bobet'i. Burada Limak DC onu geçiyor. İlk sıraya böylelikle Limak DC oturdu. Düellonun galibi birinci sıraya Limak, ikinci sıraya Afyon. Şimdi burada iki tane 7 puan alan var Afyon'la düellosunda. Bunlardan biri Oyak Çimento 11'de 7. Yine 7 puan alan bir tane daha şirket var. O da 10'da 6, 10'da 7 gibi Bursa Çimento. Bunların birbirleri arasındaki kıyaslamaya bakıp üçüncüyü bulacağız. Bakalım üçüncü sırada da temel analize göre düellonun Oyak Çimento ile Bursa Çimento arasında hangisi üçüncü sıraya oturuyor? Buraya da üçüncü sıraya Oyak Çimento oturdu. İlk sırayı düellonun galibi olarak Limak DC, birçok çimento karşılaştırmasında en iyisi Afyon olan ama Limak DC'ye karşı ikinci sıraya geçen ikinci sırada Afyon, üçüncü sıraya da düellonun üçüncüsü olarak Oyak Çimento şeklinde sıralamaya tabi oldular. Dediğim gibi bu 5 tane 6 tane temel analiz verisiyle karşılaştırma yapılmıştır. Bunlardan birisi peg rasyosu. Özellikle enflasyon muhasebesinden dolayı firma değeri FAVÖK, piyasa değeri bölü defter değeri. Burada en uygun Bursa Çimento gelmişti. Öz kaynak karlılığı olarak en iyisi Limak. Satışlarını en çok arttıran Oyak Çimento'ydu. Kaldıraç oranında ise en iyisi Afyon çıkmıştı. Özellikle toplam yükümlülüklerini toplam varlıklarına, yani işin içine borçlar da girdiği için düelloda kaldıraçta en iyisi Afyon çıkmıştı ama her şeye rağmen en iyisi birinci sırada Limak, ikinci de Afyon, üçüncü sıraya da Oyak Çimento gelmiştir. Kesinlikle bahsi konu hiçbir şirket al sat tut tavsiyesi değildir. Üçünün birbiri arasındaki düellosu sonucunda taş toprak çimento bölümünün galibi Limak DC. Özellikle ETF'leri anlatmıştım. Hiçbiri hiçbir şekilde yeni halka arz olmasına rağmen Oyak Çimento'yu alma yarışına giriyorlardı. Çimsa'yı alma yarışına giriyorlardı ama Orada da canlı yayında da bahsetmiştim. Buradaki temel analiz verilerine göre şu an 3. dönem bilanço sonrasında en iyisi ilk sırada Limak DC çıkıyor diyerek burada sunumu tamamlıyorum. Hepinize sağlıklı günlerde güzel yatırımlar diliyorum. Bahsi konu geçen diğer şirketler kötü değildir ama 3. dönem bilanço sonrasında düellonun galibi Limak, 2. sırada Afyon, 3'e de Oyak Çimento oturmuştur diyerek hepinize güzel günler diliyorum.